Sen terhis olduğun vakit bizim kendi evimiz olacak.
Erkan'ın askerlik yaptığı bölge deprem bölgemiz. Döner dönmez de sözlüsü Burçin'le nişanlanacak.
Bakalım burada yaşamaya alışabilecek misin?
Alışırım ya, niye alışmaya?
Dicle nereye gidiyorsun?
Her yerden insan geliyor.
Gel Dicle gel, çok vaktimiz yok gel.
Çok güzel. Gel kokla.
Askerlik yaptığım yerden yanımda getirdim. Ailesini depremde kaybetti. Okuma yazması yok. Hiçbir şey bilmiyor.
Oğlum. Oğlum, bu kim?